Baylar bayanlar, Scary Teacher var, bir de onun kocişi Scary Stranger var. Uzun zamandır oynamıyorduk. Sizler de bu videoyu izlediyseniz videoyu mutlaka <laughs>
Benim. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Scary Robber ve Scary Teacher'da oynamamızı istiyorsanız videoyu beğenin, yorum yazın.
yoruma yazın. Evet. Sanat dediğim böyle olur ya. Vallahi sanatçı böyle olur ya.
I'll show them.
Şu güzelliğe bakar mısın? Ana bunları buraya astı.
Peace and
Bu canavarı mı arıyor, çocukları korkutmak için yaptığı bir tuzak mı?
Baba bu normal adam değil, yeşil. Bak bu adam normal değil. Bu Frankenstein olmuş adam.
Yani kızım sana şöyle söyleyeyim. Scary Teacher bunu terk etti.
Sensiz yapamıyorum. Yalvarıyorum beni ayağa yapayım ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım ne olur.
Bunu söylemek istiyorum. Büyük ihtimal onun verdiği üzüntüyle vücut renk değiştirdi. Zombi gibi oldu, anladın mı?
Hayır, Frankenstein.
Mutsuz. <laughs> Frankenstein diyor hala. Ha neyse yani dur. Ya make the stranger a monster like in his painting. Yani ne diyor biliyor musun? Şu gördüğün şey var ya, şu güzel resim. Scary Teacher'ın kocişini biz buna dönüştürecekmişiz. Aa Yusra uzun zaman oldu be. Ana yanda ipucu veriyor. Boru bul diyor bak. Boru bul diyor yanda, gördün mü?
this brings me so much peace.
Buralarda ne varmış? Şunu ver bakayım, belki lazım olur.
Aynı zamanda kopya, kop kop.
Kafasına mafasına vururum. Başka. Ana boruyu bulduk. Heh.
One of these days, the
Ver bakayım canım.
Belli, belli, belli.
world will be free of these stupid kids.
Boruyu diyor akıllıca, zekice kullan diyor. Bunu yapabilir miyiz? Buralarda da bir şeyler var ama bakacağız şimdi. Açayım mı? Şşt!
You think you can mess with me, boy?
Abi sen ne yaptın bana sen? Abi sen ne yaptın öyle? Beni hemen yakaladın. Nerede oğlum bu? Ha arka tarafta.
I'll give you the count of 10 to get your no-good teeth out of my property.
Yusra nasıl yakalandık kızım? Vallahi unutmuşuz oyunu ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ver bakayım şu boruyu. Ha, ben anladım. Buna biz şey yapacağız.
Ne?
Yusra. Bu boruyu kullanacağız. Onu canavara çevireceğiz. Büyük ihtimal bu onun elleri.
Elleri.
Aynen elleri olacak bunun.
Diğer boruyu da aldı. 3 tane mi eli alacak onun? 3 tane mi eli olacak?
Öyle mi dersin?
Evet.
Gerçekten mi? Dur deneriz. Bir çıksın şuradan arkadaşım. Bir kapıdan bir ayrıl bakayım ya. Ayrıl nereye gidiyor? Yukarı çıkıyor. Yukarı çıktı. Çıktı mı? Oğlum ne vurdu bana ya?
Şu odalara girelim hemen bakalım. Bakalım. Ana sprey gösteriyor Yusra. Sprey nerede?
Aynı zamanda da kapıya.
Bak arkadaşlar. O oyun bize şifre veriyor. Tamam güzel olsun.
This brings me so much
Önemli, kullanırız.
Ya bizi duyuyorsa baba
peace.
Bedroom.
başka şifre vermezse?
Bilmiyorum artık, bakacağız. Oyuna ona göre odaklanacağız. Canım benim ya. Scary Teacher bunu bitirmiş ya. Şu adama bak. Bu adamla ilk görüştüğümüzde böyle miydi?
Kafasına bak, kafası dümdüz.
Adam çökmüş ya.
Baksana kafası dümdüz olmuş.
Basit. Bak bak bak. Burayı vardı. Burası vardı.
Evet.
Yıllar oldu buraya inmeyeli. Bakayım. Bu ne? Girişi var, çıkışı yok. Ne yapacağız şimdi burayı biz? Şimdi şu... Oğlum aşağı geliyor adam ya. Bu adam aşağı gel... Kapatır mısın kapıyı? En iyisi biz aşağı inelim. Şurayı da kapat.
Wow.
Şimdi yakalayacak ha. Kapat şurayı. Şuradan bakabiliyoruz. Ha tamam.
Merdivenlerin orada.
Merdivenlerin orada. Bu odaya gelme, tamam mı? Yalnız bu Sısti bu adamı çok hırpalamış. Dövmüş gibi geliyor bana. Biraz dayak yemiş.
Hı hı.
Yüzünün rengi de atmış. Allah Allah. Biri buraya girmiş gibi.
I'll give you the count of 10 to get your no-good keister out of my
Gerçekten Şirek'e benzemiş. Aynen. Şirek olmuş bu bildiğin.
Ama Şirek'in saçı yok.
property.
Rabere, rabere.
Baba Şirek'in saçı yok.
Arkadaşım. Saçı da gider. Bu Sisti ile birazcık daha görüşürse saçı da gider. Her şey gider. Şimdi bu yukarı çıkıyor. Ben buradan yukarı çıksam acaba beni kovalar mı? Şuradan şöyle bir atlasak. Şuraya bakalım. Burada sprey görebiliyor musun?
Hı.
Sprey yok. Bu yatağı ne yaptınız oğlum?
This brings me so much peace.
Ana! Burada da şey var. Ha tamam, ben boru zannettim. Bu yatağı ne yapmışlar ya?
Baksana şey oynuyor. Neydi bu? Bowling gibi bir şeydi.
One of these days, the world will be free of these stupid kids.
Şu tren çok tatlı ya. Devamlı konuşuyor işte. Boş boş konuşuyor.
Ne diyorsun?
Ne diyorsun kardeş? <laughs> Burası ha bu odada var. Yerde ne var? Yerde de alacak bir şey var ama almayacağım onu. Ne dokundu bana gene? Bir şey dokundu ama ne dokunduğunu inan bilmiyorum Yusra. Sprey yok mu kardeşim? Spreyi versene bana. Spreyi nereye koydun? Şuraya bakar mısın ya? Nereye gideyim? Bu taraftan devam edelim.
Baba fark ettin mi?
G, Y, M.
Baba.
Neyi fark edeyim bir tane? Buralarda bir yerlerde.
Kumar mı o?
Ne? Ne? Kızım ne? Söylesene bir daha.
Kumar.
Ne kumarı ya? Bilardo, bilardo.
Ha.
Bilardo <laughs> yukarı geliyor gene. Arkadaş sen yukarı geliyorsan ben aşağı iniyorum. Anladığım kadarıyla evin içinde bir şey göremiyoruz. Görme beni oradan. Şuradan gireyim bakayım.
Öğrenişirim.
Anam sprey! Evet, spreyimizi bulduk. Nerede sıkayım bunu senin? Sprey ne? Yani spreyi adam akıllı bir şeylere kullanacağız herhalde. Gene bir şey söylemedi.
Boyamak için.
Arkadaş bacağım koptu. Your love mı? Your love mı?
Your love ne demek? 12 tane şeyim var benim orada ya. Ana bak burada. Tuzağı nereye kuracağız? Bak. Al bakayım. Oğlum ben bu tuzağı nereye kuracağım şimdi? Buraya bir yere mi koyacağız bunu? Nereye kuracağız? Resmi yapalım. Nereye yapacağız ya? Şuraya git. Havuza bak. Şuraya bir yere mi yapacağız?
Aa, burada şey vardı. Köpek ya da domuz falan vardı.
Burada ne var? Ana bak.
Hatırlıyor musun? Burada köpek vardı.
Hristiyanı da verdi.
Baba hatırlıyor musun? Burada köpek vardı.
Hatırlamıyorum. <laughs> Hatırlamadım. <laughs> Bir dakika. Buraya mı kuracağız bunu? Hristiyanı. Buraya bir yere mi? Aha. Aa, Hristiyan'ı buraya döktüğümüze göre resmin başına gelip Hristiyan'dan doğru birazcık yürürse o zaman şuraya bir yere bizim bir hareket yapmamız lazım. Şöyle şunu mu koyacağız buraya? Aha. Ana! Kolları çıktı canavarı. Oğlum nereden geliyorsun sen?
I'll give you the count of 10 to get your no.
Mrs. T. Karıcığım ne olur dön, sensiz çok mutsuzum. Önce çağırıyor sonra diyor ki gelme.
Ah, my pretties.
Gelmezsen gelme ya diyor.
Boyayı oraya dökeceğiz. O Gresya yeşil olacak. Oraya düştükten sonra o yeşil olacak. Sonra oraya geldik. Oraya düşecek, kollarına yapışacak.
<laughs> Bak. Yusra boyadık bunu kızım. Boyayı da şuraya bir yere üste mi koyacağız kardeşim?
Boyamadık.
Bu ne biçim şey ya bak.
Go.
Gel yukarı mı geleceksin? Ne oluyor? Ah canım ne oldu?
Ah, my pretties.
Ne oldu? Gelmeye çalışıyor. Şöyle saklanayım da gitsin, sinirlendi. Arkaya mı dolaştı? Kucağına atlayayım senin.
Don't ever come back to
Ha.
<laughs> Ana Yusra.
my house.
Bak bunu buraya koyduk. Bunu da buraya koyduk.
Ah, my pretties.
Tamam. Arkadaşlar büyük ihtimalle bizim kırdığımız tuzağımız hazırlandı gibi ama bakacağız şimdi. Şimdi kızgın komşumuz gidiyormuş.
Kızgın değil.
Zaten Mrs. T'nin onu bırakıp gitmesi onun mutsuzluk sebebiydi. Şimdi daha da mutsuz olabilir. Nereye gidiyorsun oğlum? Ha, oradan havuzun etrafından dön. Bak Gracian'a doğru geleceğim bak.
Dön.
Şuraya gel. Oradan böyle kaymasan da kayıyor gibi yap. Bize doğru gel.
Ha.
Tamam mı? Bize doğru geldikten sonra anında geliyor valla. Ana!
Ah.
Anam adam yapıştı.
O Gresya değil, yapıştırıcı.
Yusra canavara dönüştü kızım.
Oh no, you have paint all over you.
Canavar. Canavar.
There's the monster!
Get him!
Ana! Onu o canavar zannettiler. Çocuklar nasıl kolay.
Ama yapmış gibi çünkü onların planıydı.
<laughs> Yok, onlar gerçekten onun canavar olduğunu düşündüler. Ciddi bir şekilde kovaladılar. Görmedin mi?
Hayır, onu yaptı ama olduğunu anla şey ya yapmış gibi ya.
Güzel miydi? Çok güzel bir şakaydı. Bildiğin canavara dönüştük. Yani dönüştürdük ya işte. Arkadaşlar Scary Stranger oyunumuzun sonuna geldik. Scary Teacher, Scary Robot, Scary Stranger oyunlarının daha çok gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım.
Nereye kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.